Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere küçük bir cüzdan yapımı anlatacağım. Önce gerekli olan malzemelerden başlayalım. Makas, herhangi bir iğne olabilir. Benim şu an elimde bu vardı. Ve tığ. Bu tığ numarasını şöyle söyleyeyim. İpe uygun bir tığ numarası diyorum her zaman. Benim kullandığım ipin markasını şu an hatırlamıyorum ama dört ya da beş numara tığ kullanın diyordu. Ben üç buçuk numara kullandım. Çünkü daha böyle sıkı bir yapı, yapısı olsun istedim. Boşlukları olmasın istedim. O yüzden üç buçuk numara tığ kullanıyorum. Ee, kullandığım ipin de yani şeyinin markasını gerçekten hatırlamıyorum. Ancak koton bir ip kullandım. Ee, ve <clears throat> genelde bu şekilde işte cüzdan, çanta vesaire gibi bu tarz şeyler yaparken koton ip kullanılıyor. Tüylü bir ip olmamasına dikkat ediliyor. O yüzden herhangi bir e, koton ip alıp kullanabilirsiniz. Hemen şunun ölçülerini anlatayım. Bunu arkadaşlar şu şekilde şu şekilde örmeye başlıyoruz buradan. Buradan başlayıp önce zincir çekiyoruz. Buradan başlayıp böyle örüyoruz. Yeterli uzunluğa geldiğinde şu kısımdan itibaren bu uzun kısmı örmeye başlıyoruz. Şimdi buranın ölçüsü ben e, kırk zincirle başladım. kırk zincirle ördüm ördüm. Daha sonra tam böyle ortasından yirmi e, ilmek olacak şekilde buradan mesela şuradan örmeye başladım. Burada bitirdim. Buradan geriye döndüm. Bu şekilde şöyle uzatıp devam ettim. Şöyle göstereyim. Burayı da bu arada burayı da kırk sıra örmüş oldum. Yani şu kısım yirmi sıra, bu kısımda uzun olan kısımda kırk sıra ördüm. Şimdi bunu cüzdan şekline nasıl getireceğiz? Hemen bir onu göstereyim. Daha sonra da e, örneği göstereceğim. Şu desenini göstereceğim. Bu uzun tarafı şu şekilde katlıyorum. Böyle katladım. Daha sonra bu kısmı da katlıyorum. Şöyle. Üst üste geldi burası. Daha sonra buralardan dikiyorum ve en sonunda böyle bir cüzdan elde ediyoruz. Şöyle içini açtığımızda buraların dikili olduğunu farz edin. Şu şekilde bir cüzdanımız oluyor böyle.
Şimdi eğer hazırsanız, abone olduysanız ve video, videoyu da beğendiyseniz hemen başlayalım. Şimdi ben daha küçük bir zincirle başlayacağım. Ee, uzun uzun göstermeyeceğim hepsini örmeyi, mantığını anlatacağım ve deseni göstermiş olacağım. Yani şu kısmı nasıl bu şekilde kestiğimi anlatacağım. O yüzden hemen on zincir çekeceğim sadece. Bir, ay sihirli halkaya geçtim gene. Ay. Şu şekilde hemen başlayalım. İlk zincirimizi yapalım. Bunu diğer videolarımda da gösterdim ama yavaş bir göstereyim. İpin uç kısmı sağ elimizde. İpin devam eden kısmı da sol elimizde. Bu şekilde tutuyoruz. Bir kere kıvırıyorum. Şu ipin uç kısmını alta getiriyorum. Yani şöyle. Daha sonra ipin devam eden kısmını bunun altına koyup yuvarlağın içinden geçiriyorum. İlk zincirimi, yani başlangıcımı böyle oluşturuyorum ben. bir, iki, üç, sekiz, dokuz, on. Burada da bu işe başlarken de, yani uzun yaptığınızda da, örneğin ben kırkla başladım. kırk artı bir şeklinde zincir çekiyorum. <clears throat> Yine burada da on artı bir. Mesela siz atıyorum kırk çok büyük gelir gözünüze. otuz zinciri çekersiniz. Artı bir, yani otuz bir zincirle başlamanız gerekir. Şöyle hemen bakın şuradan da batıp yapabilirsiniz ama şöyle çeviriyorum ben. Bakın şöyle üç tane ipimiz var burada. Bu üç ipin ortasından geçiriyorum. Bu şekilde ilk sık iğnemi yapıyorum. İpimi doladım. Hemen yanından bir tane ikili trabzan. bir, iki. Hemen yanından bir sık iğne. Yanından ikili trabzan. bir, iki. Yanına sık iğne. Yanına ikili trabzan. Yanına sık iğne. İlk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. İkili trabzan, sık iğne ve ikili trabzan. Ha gayret.
Şimdi burada en son ikili trabzanla bitirdik. İkili trabzanla bitirdiyseniz üstüne e, sık iğne denk gelmesi gerekiyor. Bir zincir çekiyorum, işimi döndürüyorum. Bunun üstüne, yani tam şuraya bir sık iğne yapıyorum. Burada sık iğne ile başlamıştık. En sona geldiğimizde ikili trabzanla bitirdik. İkili trabzanın üzerine bir tane sık iğne gelecek. Hemen yanına bakın ipimi doladım. İkili trabzan yapıyorum. Hemen yanına sık iğne yapıyorum. Yanına ikili trabzan. Modelimiz, desenimiz bu. Bunun haricinde bir şey yapmıyoruz. Bu kadar. Sürekli bunu dönüyoruz. Sadece dikkat etmeniz gereken şey şu. İkili trabzanın üzerine sık iğne gelecek. Sık iğnenin üzerine ikili trabzan gelecek. Bakın en son sık iğne ile bitirmiştik. Şimdi ikili trabzan denk geliyor. İkili trabzanla bitirdim. Bir sıra daha göstereyim. Şimdi ikili trabzanla bitirmiştik burada en son. İşimi döndürdüm ve sık iğne ile başlıyorum. İkili trabzan. Nereye batacağınızı da anlamışsınızdır. Bakın şuralara batıyoruz. Gördüğünüz boşluklara. İkili trabzan, sık iğne, ikili trabzan, sık iğne, ikili trabzan, sık iğne. Bu şekilde bütün örneği bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi şu kestiğim yeri nasıl yaptığımı göstereyim. Çok zor değil. Burada mesela kırk zincirle başlamıştım. Ne yaptım? yirmi, yirmi sık iğne ve trabzan saydım. Oradan geriye döndüm. Yani şöyle yaptık. Döndürdüm. İkili trabzanla bitmişti. Sık iğne bir, trabzan iki, sık iğne üç, trabzan dört, sık iğne beş, <clears throat> trabzan altı. Mesela altı tane de bitireceğiz diyelim ki. Bir zincir çektim. Bu şekilde döndüm ve buraya hemen trabzanın üstüne sık iğne ile başladım.
Trabzan iki, sık iğne üç, trabzan dört, sık iğne beş, trabzan altı. Bakın görüyorsunuz. Hemen kendini belli ediyor zaten. Bu şekilde bunu e, yirmi yirmi yani kırk olacak şekilde şöyle uzattım bu kısmını. Anlaşılmayan bir kısım yoktur diye düşünüyorum burada. Burayı geçiyorum o yüzden. Şimdi bu, bunu birleştirmeye, yani dikme kısmına geliyoruz. Hemen iğnemizi aldık elimize. Az önce gösterdiğim gibi burayı böyle kapatıyorum. Burayı bu şekilde getiriyorum. Bizim şu kısmımız kapak oluyor. Bu şekilde. Biz nereleri dikeceğiz? Burayı değil. Çünkü burası işte para, kart vesaire koyacağımız yer. Şu kısımdan böyle dikiyoruz burayı. Ve bizim küçük cüzdanımız hazır oluyor. Biraz hızlı anlattım. Çünkü hani gerçekten bir zorluğu olduğunu düşünmüyorum. Yapabileceğinizi düşünüyorum. Yine herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlara yazın. Seve seve yanıtlarım. Şu şekilde eşitledik. Şimdi şöyle geçir. Bakın buradan tekrar geçirmiyorum. Bu böyle kapanacak çünkü zaten. O yüzden şu ikisinden bir geçirelim. Şöyle. Yani şu alt tarafı çok fark etmiyor ama buradan olabildiğince şu şeylerden geçirin. Şu kısımlardan geçirin. Böyle dikiyoruz bunu. Dikkat etmeniz gereken kısım şunu da bu şekilde kapatmak olacaktır. <clears throat> Şimdi köşeye geldiğimizde şöyle batıyorum ve bunun tam köşesine batıyorum.
Bir tane böyle yaptım. Yine aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Köşelerden paralarımız düşmesin. Şimdi aynı devam ediyorum yine. Şöyle, şöyle bitirdik. Bu şekilde bir cüzdanımız oldu. Bakın. Şu son kısmını da bir göstermek istiyorum. Bu ipi bayağı uzun kesmişim ben ama. Şöyle. Şuralardan bir yerlerden bunu böyle geçirip gizleyebilirsiniz. Şu şekilde geçirdim. Bir daha geçirelim. Şimdi kesiyorum artık bunu. Şimdi bunu süsleyebilirsiniz. Neyle süsleyebilirsiniz? Mesela şu şekilde boncukları üzerine dikebilirsiniz kapağının. Yine şöyle yuvarlak boncuklar olabilir. Bu şekilde. Ya da böyle renkli nazarlıklar olabilir. Bu tarz. Yani bir de şöyle nazarlığım var benim. İşte hangini yakıştırırsanız bu şekilde üzerine dikip bunları süsleyebilirsiniz. Bu şekilde örgümüzü tamamlamış olduk. Beğeneceğinizi umuyorum. Umarım anlatabilmişimdir de. Anlamadığınız yerler olursa lütfen yorumlara yazın. Abone olup videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.